Allah! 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 Başlıyor! Bugün başlıyor!
Başlıyor be kanka be! Haydi bakalım be!
Nasıl bir şey bu? Nasıl bir şey?
Aslan parçalarım benim be!
Hazır mıyız?
Evet!
Bu maçı alacak mıyız?
Alacağız!
Alacak mıyız?
Alacağız!
Alacak mıyız?
Alacağız!
O zaman Türkiye için bir, iki, üç!
Türkiye! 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 Lay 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 lay. Oh, Türkiye! Evet. Oda sıcaklığı, oda sıcaklığı yirmi sekiz derece. Koltuk maç izlemeye müsait. Cipsler yerlerini aldı. Haydi aslanlarım haydi.
Oğlum, çok heyecanlıyım ya. Resmen finaldeyiz. Beyler, tarihe tanıklık ediyoruz ya.
<laughs> Alacağız bu kanka. Kanka bu maçı konuşamadım lan heyecandan.
Alacağız oğlum işte.
Gömeceğiz kimleri o Almanya'yı gömeceğiz.
Ah, az daha unutuyordum lan. Lan az daha unutuyordum lan.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun kanka?
Oğlum maçı böyle izleyeceğim. Totem yaptım.
Dur o zaman kanka. Totem de düşme.
Ya, ya bırak şamatayı, maç başlıyor, maç başlıyor gel.
Ah, tamam.
Evet sevgili seyirciler, asrın maçı başlamak üzere. Her an her şey olabilir bu maçta. Ve işte milli takımımızın santrasıyla maç başladı.
Başladı. Başladı. Kanka ben moda girdim. Vallahi bu ortamı hiç kimse bozamaz. Hiç kimse ama. Lay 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 lay. Oh, Türkiye. Lay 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 lay.
Türkiye, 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 Türkiye,
Tamam. Hoş geldin.
Ya hoş geldin. De kızlar sizin burada ne işiniz var ya? Ne işin?
Aşkım sen bize dedin ya erkeklerle çok özel bir maç izleyeceğiz, bizim için çok önemli dedin ya. O yüzden biz de kız kıza geldik, size destek olacağız.
Ha. Tamam canım benim, tamam. Sessiz.
Ben size ben size dedim oğlum kapıyı söküp tuğla döşeyelim diye.
Ya niye öyle diyorsun? Hayır aşkım, biz bugün burada size bu maç ruhunu böyle size beraber yaşamak için geldik.
Tamam.
Size eşlik edeceğiz. Öyle kafa falan da açmayacağız, soru da sormayacağız, sizi rahatsız etmeyeceğiz.
Ha.
Tamam, hadi izliyoruz.
Oo, Hadi oturun şurada sessizce izleyin.
Tamam. Sustuk.
Hadi
Hadi,
Evet,
bakalım, hadi.
hadi.
sustuk.
Maç keyfi. Maça bak, maç, maç, maç.
Ver oğlum. Ver oğlum.
Oley be, maç gibi maç.
Sus, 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 sus.
İşte bu.
Sus, sus.
Maç be. Hadi yemyeşil ya, ortama bak, süper ya.
Kes, kes, kes.
Tamam, bitti.
Wow. Bir şey söyleyeceğim. Mesut, Mesut biz hangisiyiz?
Kes, kes, içeri kes. İçeri kes.
Hangisi biziz? Hangisi?
Sus, sus.
Hangisi, hangisi biziz? Hangisi biziz? Ha, ona göre de destekleyeceğim.
Aşkım sen gitsen mi ya? He? Sen gitsen zaten nefret ediyorsun futboldan. Git.
Hayır nefret etmiyorum. Yalan söylüyorum. Ben çok seviyorum kirli maç.
Kirli ne be?
Kil.
Milli maça ya kil, kirli ne? Cilt maskesi mi yapıyorsun kızım?
Milli maç.
Tamam bak bir doksan dakika bize izin verin. doksan dakika maç bitsin. Ne isterseniz yapacağız sonra. Hadi ne olur.
İbrahim gidersek bu gidişin bir dönüşü olmayacaktır.
Hiç mi olmayacaktır?
Ya niye böyle şeyler konuşuyorsunuz? Ya biz size destek olmaya geldik. Oley diye sevincinize sevinç katmaya geldik. Ya şurada gol olsun, basket diye bağırmaya geldik.
Basket mi? Bas git ama aşkım yani. Hayatım ya özür dilerim ama siz de futboldan hiç anlamıyorsunuz ya.
Hayır Samet öyle bir şey deme. Biz futboldan anlıyoruz. Bak hepimiz formamızı giyip geldik.
Evet.
Aşkım Finlandiya forması o.
Ya ben sana dedim ama kızım ya, sarı olacak dedim. Yanlış şey giydin ya.
Brezilya forması o yazıyor orada be kızım.
Kızlar bir dakika. Bakın şey ne demek? Milli maç, milli universal. Tamam mı?
Evet.
Universal yani milli maç. Üniforma giymeniz gerekiyor. Yani üniforma.
Yünü milli.
Üniforma giyeceksiniz abi.
Doğru.
Aba! Benimki hiç anlamıyor ya lan. Baksana lise formasıyla gelmiş garibim ya.
Da mı değil?
Aşkım gel buraya. Gel bakayım bak şurada sen ne diyeceğim bir şey anlatacağım. Şimdi siz gidin tamam mı?
Aşkım.
Maç bitsin bak ne istiyorsanız. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Kaçırdım seni. Kaçırdım.
Sevgilim gel, gel.
Şut ve gol! Gol, gol, gol!
Kim attı gördünüz mü?
İnanılmaz bir gol sayın seyirciler. İnanılmaz.
Pardon. Anlatıcı Bey de bir dursun. Gol olduğunda daha büyük coşku.
Daha.
Hadi bir boşaltalım burayı.
Buraya alalım bu arada.
Daha büyük mü?
Ama eşlerinizle paylaşmadınız coşkuyu. Hepiniz beraber coşkuyu yaşayın.
Tabii.
Tabii. Kızları yolcu etmeden.
O zaman gel bak ben sen burada. Şimdi
Şut ve gol! Gol, gol, gol!
Tamam gördün mü golü sen gördün mü?
Kim attı?
Ne oldu nasıl nasıl?
Nasıldı gol?
İnanılmaz bir gol sayın seyirciler. İnanılmaz.
Tamam dur. İyi misiniz?
Evet.
Ee, böyle sevinilir.
Yaşasın.
Tekrarını izle şimdi dur tekrar.
Bu muhteşem golü izleyenler için söylüyorum.
Evet.
Golün tekrarı yok.
Nasıl ya?
Valla tekrar makinesi bozulmuş. Usta çağırdık, o yüzden tekrarları veremiyoruz.
Lan onu ne saçma şey, tekrar makinesi mi olur ya?
Usta mı varmış?
Bari golü kim attı onu söyle.
Valla gol muhteşemdi ama o karambolde kim vurdu göremedim.
Allah
Ama önemli olan gol.
Göremedik ya.
Karambole gitmiş aşkım.
Evet yavrum.
Aşkım bir şey diyeceğim.
Ya aşkım tamam bir şey. Artık bir durun ya.
Eğer gol, bak gol olduysa oh kazanıyorsun süper. Ee, şey izleyemiyorsunuz da tekrar. O zaman benim dizimi açabilir miyiz?
Ne diyorsun kızım sen be? Tekrar makinesi bozulmuş zaten. Ne dizisi?
Tamam hadi. Ama özeti var. Özetini izleyebilir miyim? Özeti başlayınca o zaman.
Çok güzel, evet. Özeti izlersiniz. Arkadaşlar bir dakika, herkes bir sakin olsun. Lütfen sessiz, sessiz.
Attık abi, tamam.
Bakın, bu maç önemli. Final maçı, ölüm kalım maçı. Lütfen sessiz.
Ay ama şimdi bir şey söyleyeceğim ama.
Hadi.
Sen böyle söyleyince ben çok heyecanlandım. Tuvaletim geldi. Şey durdurabilir misiniz maçı?
Nasıl?
Nasıl ya?
E, pausaya basın. Pause yapın.
Pause diyor ya. Almanya Türkiye finali pause diyor. Sanki internetten dizi izliyor ya.
Ve şimdi top kaptık. Gökhan'ın önünde büyük bir boşluk var. Gökhan Almanya'yı dört iki yakaladık. İkinci gol mü geliyor? Gökhan'dan Deniz'e harika bir pas.
Deniz'i gör.
Deniz kaleciyle karşı karşıya. At bunu Deniz.
Yürü, yürü be Deniz. Bağlana kurban seni Deniz. Her yerinden öpeceğim seni Deniz. Hadi. Hadi güzelim benim Deniz.
Ay şey diyeceğim şey. E, İbrahim.
Ne var Deniz?
Ee, şey.
Ya bir dakika dur, Deniz gidiyor gole şu an.
Deniz kim?
Deniz on numara Deniz.
Deniz on numaraysa ben kaç numarayım?
Dur be kızım, ne alakası?
Söyle.
Ya adam o adam. Sen tuvalete gitmiyor muydun?
Ha, ben tuvalete gideyim de sen de Deniz'in baldırlarına bak değil mi?
Deniz pası bıraktı şimdi. Savunmanın arkasına koşuyor Deniz. Gole koşuyor Deniz.
İbrahim, Deniz mi ben mi?
Deniz!
Deniz için bayrak kalktı.
Allah.
Deniz offside'a düştü.
Deniz dedin ama Deniz dedi. Yazıklar olsun sana.
Ben senin deniz gözlerin dedim.
Deniz'in baldırları dedi.
Yarım kaldı deniz gözlerin diyecektim o. Hadi ben seni tuvalete götüreyim. on dakika kapıda mal gibi bekleyin gel.
Deniz kim? Deniz kim?
Tamam Deniz.
Deniz'in baldırlarına bak.
Hayır.
Ya ama ayıp ya. Bu nasıl bir hakem ya? Bunun neresi offside ya?
Neresi offside ben anlamadım.
Aşkım şimdi o konuya hiç girmeyelim ya. Ben şimdi offside anlatıp gençliğimi çürütemem yani burada.
Allah Allah.
Ya.
Ben biliyorum canım offside'ın ne olduğunu. Anlatayım mı? Sen biliyor musun? Ben offside Bak şimdi anlatıyorum.
Anlat, bana anlat hadi.
Çok kolay. Bana bir kadın anlatmıştı zaten.
Ha,
Bak şimdi burada bir tane adam var, tamam mı? Burada da diğerden, e, diğer karşı tarafın adamı var.
Aşkım göremiyorsun.
tamam mı? Arada da kaleci var.
Aşkım göremiyorum.
Evet. Ha kaleci, o diğer adam tamam.
Evet. Evet, diğer...
Ya çekil çekil, pozisyon kaçtı.
Ya bir dakika anlatıyorum. Adam böyle duruyor tamam mı? Kaleci de orada, diğer benden olmayan adam da burada. Onun arasına e, şey girdiği zaman ne diyordu ya? Ha, o araya giriyordu. E, o da ona diyordu ki off Sait diyordu.
Sait.
Oradan çık diyor.
Sait.
Adamın adı Sait.
Adamın adı Sait.
Adamın adı Sait. Offside çekil diyor. Offside.
Ani bir atak. Şut ve gol!
Kim attı? Kim attı? Bilmiyorum kim attı? Kim attı? Kim attı aşkım? Gördün mü kim attı? Ne yaptın ya? Göremedik senin yüzünden golü ya.
Ya ne ne yaptı kız? Ne kadar güzel anlattı işte offside'ı. Ne yaptı, ne yaptı?
E ne yap diye geçen de bir sus ama ya.
Ne oldu? Gol sesi geldi, ne oldu, kim attı? Gördünüz mü, gördünüz mü?
Görmedik kanka ya. Burcu senin yüzünden göremedik onu ya.
Ya ne bağırıyorsun ya?
Ya geçmiş olsun ya.
Anlatıyorduk işte.
Gitti. Bak tekrar da yok bunun şimdi.
Evet, bunun da tekrarını vermiyoruz.
Ya puh!
Makina hala bozuk. Usta aradık ama hala gelmedi.
Ustayı bir arasak mı?
Ama bu maç daha çok pozisyona gebe sevgili seyirciler. Heyecan bir dakika olsun düşmüyor.
Düşüyoruz
İki oldu oğlum, iki oldu.
Şey, şey, e, İbrahim, e, şey şimdi benim içerideyken aklıma geldi.
Düşmüyoruz abi. Gol gelir.
Arabanın e, el frenini çekmeyi unuttuk.
Ne bizim sokak düz yerde, bir şey olmaz dursun.
Ama şey, arabanın kapıları açık da.
Akşam vakti kim fark edecek onu, bir şey olmaz.
E, arabanın camları açık.
Ya anahtar üstünde olmaktan sonra ne olacak?
Arabanın anahtarı üstünde.
Ve hakem frikiyi verdi sevgili seyirciler.
İşte bu be! İşte bu Melih.
Geliyor.
Tak onu oradan oğlum. Senin sevdiğin yerler.
Geliyor gol.
Ay bak ağlıyor, ağlıyor kız ağlıyor. Şurada bir şey desene.
Ağlar ağlar susar o.
Sen ne kadar öküz bir insansın ya Mesut. Kız arkadaşın ağlıyor. Sorsana bari neyin var de.
Sinem neyin var?
Bir şey yok.
İyi ya bir şey yokmuş. Hadi oğlum. Hadi be.
Geliyor oğlum.
Çak şunu doksana be oğlum. Hadi ya.
Senin yerin orası, vur be oğlum hadi.
Hadi.
Mesut! Biraz önce Samet bana bağırdı, duymadım. Bir şey demeyecek misin ona?
Aşkım maç izlerken olur öyle şeyler ya.
Ha olur öyle şey, olur olur. Ben burada ezikleniyorum, bana bağırıyor, bir şey desene ya çocuğa, hadi ne olur.
Allah ya yengem e, Allah beni bildiği gibi yapsın. Ben dilim kopaydı da sana onu söylemeyeydim, özür dilerim.
Tamam, o bir şey, onun bir şey değil zaten o tamam. Bunu benim derdim seninle. Bana bak, sen ne öyle şey tavırların bir değişik değişik, ha? Bir... Ya Mesut bu ilişki nereye gidiyor ya?
Aşkım gole gidiyor gole. Baksana hakem frikik verdi ya. Gole gidiyoruz, gole gidiyoruz. Bir ara ver ya Allah aşkına bir ara ver ya.
Hadi.
Duydun mu yeter? Ne? Yeter dediğini duydun mu yeter? Ara verelim diyor bana. Ara verelim. Tamam Mesut. Ara verelim ilişkimize Mesut, ara verelim. Tamam bravo sana. Zaten sen bana bir kere gözümün içine bakarak seni seviyorum demedin.
Seviyorum kızım seni.
Ya öyle kuru kuru değil. Gözümün içine bakarak diyorum seni seviyorum diyeceksin diyorum.
Sakın gözünüzü ekrandan ayırmayın sevgili seyirciler. Melih frikik için hakemin işaretini bekliyor.
Mesut! Mesut gözümün içine bakarak seni seviyorum diyeceksin.
Melih vurdu, dışarı gitti.
Mesut! Mesut! Seni seviyorum diyeceksin, gözümün içine bak.
Lan ne var ne? Seni seviyorum aşkım. Aşkım seni seviyorum. Gözünün içine baktım.
Tamam. Tamam ben de onu dedim.
Kim attı? Kim attı? Kim attı gördün mü? Görmedim mi? Allah'ım kim attı?
Çok güzel gol sevgili seyirciler.
Nasıl gol oldu?
Neuer'in kullandığı kaleci vuruşu savunmanın sırtına çarptı ve Veysel'in önüne düştü. Veysel mükemmel bir röveşatayla topu sağ doksana gönderdi. Ama direğe çarpan top Okan'ın önünde kaldı. Okan enfes bir voley vurdu. Kalecinin pencerelerinden seken topa bu kez Cenk vurdu. Gol oldu.
Ulan bunlar bir saniyede nasıl oldu?
Vallahi oldu. Futbol sürprizlerle dolu.
Hayda. Şey, peki tekrar?
Tekrar yok ya.
Ya yemeyeceğim mi sen onu?
Asansör, asansör bozuldu. Asansör. yirmi iki kat. Gol sesi geldi. Gol mü oldu? Göre.
Göremedik ki.
Sen, yok.
Göremedik kanka, gene göremedik.
Ben gördüm ya.
Gel bir nefes al.
Ben gördüm, gol oldu işte.
Ha gördün mü nasıl oldu? Aşkım nasıl oldu anlatsana.
Anlatayım. Şu şey e, neydi şu koşanın adı? E, hani kainat düzeniyle çıkıyordu ya o. O, o. Ha, o e, şu boşanan vardı ya, yeni boşandı hani. Yeni bitirdiler ilişkilerini. O ona pas attı, tamam mı?
Yok.
Ondan sonra da e, bir tane de şey vardı. Onun adı ne?
Yok.
E, eski sevgilisiyle barışan vardı bir tane.
Ya. Ya.
Ha şey diyorsun.
Ya hayır kızlar.
Ona attı işte topu.
Yok bebeğim, yanılıyorsun. O bu takımdaki değil, öbür takımdaki eski sevgilisiydi o.
Ne? Ya ne hayır öbür takım? Ben geçen programda izledim. Daha yeni onlar ayrılmışlar.
Hayır.
Eski sevgilisine dönmüş dedi onu.
Hayır.
Hayır.
Yok, benim dediğim doğru. Onlar ayrılmışlar.
Hayır değil hayatım.
Hayır
Eski sevgilisi.
Kız ayrıldı onlar.
ayrılmadılar kızlar. Ayrılmadılar. Bebekleri oluyor.
Ya boş ver şimdi.
Oha!
Golü golü.
Ne zaman bebekleri oluyor?
Golü anlatın golü.
Ne golü ya?
Ya aşkım bırak yeter tamam anlatmayın. Ya anlatma Allah aşkına, sizin yüzünüzden hiçbir golü izleyemedik ya.
Ya niye bağırıyorsun?
Senin yüzünden gollerin hiçbirini izleyemedik hayatım.
Allah Allah, ne yapmışım ben, anlattık işte.
Ne demek ne yapmışım ya? Kimdi böyle böyle televizyonun önüne geçip böyle bir saat anlatan? Ha?
Gol!
Kim, kim attı? Nasıl olabilir abi ya? Ben şöyle bir adım attım televizyonun önünden öyle nasıl gol olabiliyor böyle?
Totem, totem.
Yine gol!
Gördün mü?
Ya abi lan delilik lan bu. Böyle bir adım attım iki gol nasıl oluyor ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Bu da gol! Tam üç gol oldu sevgili seyirciler.
Yeter yeter! Herkes otursun, işe el koyuyorum. Yeter lan sen otur. Otur be. Yeter lan. Bir Allah kulu bu televizyonda böyle geçmeyecek.
Gol!
Gördün mü? Gördün mü?
Goller üst üste geliyor sevgili seyirciler. Ve hiçbirinin tekrarı olmayacak.
Susun! Susun! Susun herkes! Kızlar şöyle geçsin! Sus!
Şimdi burada bütün bu olayların üstüne Mesut'un çıldırması lazım.
Hiç çıldırmamış gibi duruyor.
Evet değil mi? Hiç. Sen çok soğukkanlı duruyorsun.
Çıldırıyorum. Nabzım yüz kırk şu anda.
Ama onu düşürüp birden çıkartmak lazım. Şimdi senin son golü yemişsin. Sen de gelince artık olaya el koy.
Tamam.
Dikkatle izliyoruz.
Hı hı.
Bu el koymanın e, koreografik bir görüntüsü de olmalı. Tüm vücudunla el koy olaya. Buyurun.
Son golden alıyoruz.
Yeter artık! Samet gidin hepiniz gidin. Oturun be! İçeri koyuyorum. Bir Allah kulu bu televizyonda böyle durmayacak!
Gol! Goller üst üste geliyor sevgili seyirciler ve hiçbirinin tekrarı olmayacak.
Susun! Susun! Kızlar buraya geçsin! Sen çabuk buraya geç! Oğlanlar orada değil mi?
Evet. Evet.
Bakın!
Evet. Şimdi atak başladı sayın seyirciler. Deniz. Deniz aldı kendi sahasından topu.
Dur Deniz geliyor.
Hadi.
Deniz verdi pasını Cenk'e. Cenk. Cenk ceza sahasına çok yakın. Pası verecek arkadaşını arıyor. Cenk kaldırdı kafasını, Okan'ı gördü.
Haydi oğlum.
Hadi oğlum. Hadi benim oğlum.
Okan'a veriyor topu.
Hadi inşallah.
Topu Kaleci karşı karşıya Cenk.
Vur oğlum artık.
Cenk topu ayağına aldı. Cenk karşı karşıya. Cenk, Cenk, Cenk.
Hadi.
Töre nedir bilir misin Cenk ağam?
Kızlar, bu bölüm var ya olaylar acayip kopuyor. Her şey çözülüyor, delireceğim heyecanda. Hay, kimse bana kızmasın bu arada. Kimse bana küsmesin.
Evet.
Açtım diye diziyi, tamam mı? Ben Mesut aşkıma sormuştum. Özet başlayınca açabilir miyim dedim, o da açabilirsin demişti. Tamam mı Mesut? Bana kızma aşkım. Bu bölüm çok heyecanlı. Aşkım kızmıyorsun değil mi? Aşkım. Cevap ver, kızmıyorsun değil mi? Mesut, iyi misin? Kızmasın değil mi? Ah. Samet!
Töre nedir bilir misin Cenk ağam?
Samet! Samet! İbo! İbo! Ay! Ne oldu? Ay ne oldu? Ambulans! Ambulans!